Evet, herkese merhaba. Bugün bu telefonu bataryasız çalıştırmaya çalışacağız. Çünkü bataryayı şarj etmiyor. Anakartında bir sorun var. Daha önce tamirciye gitti fakat bir süre çalıştı ve tekrar aynı problem ortaya çıktı. O yüzden batarya çıkışlarına jumper kablolarını lehimliyorum önce. Bu kırmızı gördüğünüz kablo artı, siyah olan negatif eksi. Bu diğer iki pine lehimlemekte olduğum kablolarda bataryanın takılı olup olmadığını kontrol eden bir nevi sensör. Oraya direnç bağlayacağız. Breadboard kullanacağım devre tamamlamak için. Devre tamamlamak için ihtiyacımız olan diğer malzemeler 2 adet 1.2 kilo ohmluk direnç, 1 adet diyot. Bu 5 voltu 4.2 volta düşürmek için kullanılacak. Ve 1 adet de 10 voltluk 100 mikrofaradlık kapasitör. Gerçi daha iyisi var. 6.3 voltluk 1500 mikrofaradlık 5 volt olacağı için 6.3 volt gayet yeterli. Şimdi buraya yerleştirmiş olduğumuz kırmızı kablo bataryanın pinlerinden gelen artı kutba ait. Bu gördüğünüz çizgiler aşağıya doğru birbirine bağlı. Şimdi başka bir kablo daha takacağım. Bu da güç kaynağından gelen artı kutba ait olacak. Burasıyla burası birleşik değil. Burası ayrı, burası ayrı breadboard'da. Aynı şekilde burası da ayrı. Bu üç parçadan oluşuyor yani. Bu parçalar üzerindeki çizgiler şu şekilde birbirine bağlılar. Bu parçanın üzerindeki çizgiler ise şu şekilde bağlı. Tabi bunlarla bunlar arasında bir bağlantı yok. Bu da aklınızda olsun. Şimdi buradan geliyor elektrik akımı. Daha sonra buradan buraya gelecek ama ondan önce bir diyot, yani bir voltaj düşürücü görevi görecek olan bir diyot bağlamamız gerekiyor bunların arasına. Peki onu nasıl yaparız? Bunu şöyle yaparız. Şimdi burada buraya gelen elektriği bu çizgilerden herhangi birini alabilirim. Şu alttaki çizgilerin herhangi birini alabilirim. Diyotla alıyorum onu. Şöyle hemen kenarından alayım. Buradan da alabilirim, buradan da alabilirim, buradan da fark etmez. Ben buradan alıyorum. Bu şekilde Yönü bu taraf olacak. Elektrik geldi. Nereye geldi? Şu hatta geldi. Şu çizgi şuraya. Yani buradan da alabilirim. Buradan da, buradan da, şu alttan da, şuradan da. Evet, buradan alalım mesela. Evet, şimdi adaptörden gelen nötr kısmı bağlayacağız. Şu hatta bağlayabiliriz. Şu mavi çizginin olduğu yere. Nötrü de buradan bağlayalım güç kaynağına, yani adaptörü. Evet, takıyoruz. Eksi kısmı yani şuraya gelecek. Şu hatta. Artı kısmı da bu hatta gelecek. Bu şekilde takamadığım için düz bir şekilde şöyle takıyorum. Bunu taktık. Kapasitörü taktıktan sonra sıra rezistörler takmaya geldi. Yani dirençleri. Şimdi ilk önce bu direncimizi nötr hatta bağlıyoruz. Daha sonra ikinci direncimizi seri olarak birinci dirence bağlıyoruz. Toplam 2.4 kilo ohmluk direnç elde ettik. Bu buradan akım buradan gelecek. Bunun üstünden daha sonra ikinci direncin üzerinden geçecek ve daha sonra buradan telefona gidecek. Evet. Çalıştırmadan önce telefon arkasını göstereyim. Bakalım herhangi bir kablo birbirine temas ediyor mu? Hayır. Kısa devre olmaması için kontrol edin mutlaka. Şimdi burada bir siyah kablomuz var. Bu telefondaki nötr. Son olarak bu kaldı. Bunu da nötr hatta bağlayacağız. Şimdi enerjimizi vereceğiz. Enerji verdik. Telefonu açıyoruz. Bakalım açılacak mı? Evet, açıldı. Şimdi birkaç uygulama açacağız içerisinde. Açıldıktan sonra kamera gibi bakalım kapanacak mı telefon? Kapanmasının sebebi şu olabilir. Yeterince akım sağlamıyordur kablolar. O yüzden telefon kendini kapatabilir. Evet. Nostalji zamanı. Şöyle bir kamerayı açmak istiyorum. Evet, kamera çalışıyor. Şu anda bir sorun yok gibi. Videoyu alacağım. Videoyu aldım. Record'a basıyorum. Evet, şu anda. Evet, çok iyi. Daha önce ben bunu devre olmadan bu şekilde sadece artı ve eksi elektrik vererek çalıştırmaya çalışmıştım. Kamerayı açtığımda telefon kapanmıştı. Fakat şimdi telefon kapanmıyor. Bu çok iyi bir haber. Evet, kapattım. Şimdi galeriden video izleyeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.